Kripto para piyasasında duygu durumu analizi, X platformundaki kullanıcı paylaşımlarına dayanıyor. Merhaba kripto severler. Bugün piyasanın nabzını tutmak için X'e daldık ve kullanıcıların duygularını inceledik. Korku mu hakim, açgözlülük mü, yoksa herkes beklemede mi? Hadi bakalım. Videoyu izlerken beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinizle daha fazla içerik üretiyoruz. Öncelikle korku ve tedirginlik öne çıkıyor. X'teki son paylaşımlar, piyasada ciddi bir panik havası olduğunu gösteriyor. Kullanıcılar, Bitcoin'in seksen iki seksen beş bin dolar bandından düşüşe geçtiğini görünce her şey çöküyor mu gibi yorumlarla endişelerini dile getirmiş. Korku ve açgözlülük endeksinin yüzde yirmi üç yüzde yirmi dört civarında, yani aşırı korku bölgesinde olması da bunu destekliyor. Ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri piyasalarında endeksin dört seviyesine gerilemesi gibi ekstrem durumlar, korkuyu daha da artırmış. Ama kripto dünyası tek renk değil. FOMO, yani kaçırma korkusu, yükseliş zamanlarında kendini gösteriyor. Bitcoin zirve yaptığında milyoner oluyorum diye haykıran kullanıcılar gördük. Bu, açgözlülüğün piyasanın volatil doğasında hala bir rol oynadığını kanıtlıyor. Ancak son düşüşlerle bu coşku yerini temkinliliğe bırakmış gibi. Peki ya ortada kalanlar? X'te hodl mu yapalım diye soran bir kesim var. Bu kullanıcılar ne alım ne satım yapıyor. Adeta bekle gör havasındalar. Piyasadaki belirsizlik bu kararsızlığı besliyor. Bitcoin'in yüzde altmış iki virgül altmış sekizlik piyasa hakimiyeti ve altcoin sezon endeksinin on altı yüz gibi düşük bir seviyede olması, yatırımcıların güvenli liman arayışında olduğunu işaret ediyor. Sonuç olarak, X platformuna göre şu anki baskın duygu korku, panik, temkinlilik ve belirsizlik piyasayı domine ediyor. Ama unutmayın, kripto dünyası her an tersine dönebilir. FOMO ve açgözlülük bir sonraki yükselişle geri gelebilir. Siz ne düşünüyorsunuz? HODL mu, satış mı, yoksa beklemede misiniz? Bir sonraki analizde görüşmek üzere, kripto yolculuğunuzda bol şans.